Biraz da sallanacağım. Ee, arkadaşlar siz mi geldiniz ya? Ulan insan gelirken bir haber verir. Ben yine parkta ufak bir kaçamak yapıyordum. E madem videoya geldiniz, o zaman gidelim şu kanalımızın en sevilmeyen, en merakla beklenmeyen, ne kadar ilginizi çekmesini ısrarla attığım, yine de yapmaktan sıkılmadığım video serisine devam edelim kardeşim. Bayağıdır yapmıyordum. Hiçbirinizin merak etmediğini, merakla beklemediğini de zaten biliyorum ama olsun, ben yine de bir yapmak istedim. Burada ne olmuş lan? Bunlar neyi bekliyor? Oğlum otobüs. Ya sen niye buraya park ediyorsun ya? Senin zaten kendine ait park alanların var. Bak adam da arkasına geçmiş. Arkasını bir otobüs daha kapamış. Yani gerçekten bunlar N P C ya. Bugün karşılaştırdığımız araba Ford Tourneo Connect kardeşim. Pardon, Courier, ne Connect'i. Oo Kerem, ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapayım abi? İki araba karşılaştıracağız da. E kolay gelsin kardeşim. Eyvallah yattı ara. E T S iki versus Assetto serimizde piyasanın sevilen araçlarından biri daha var yani kısacası. Şöyle yavaştan yola çıkalım. Modifiye seçeneklerini göstereceğim sizlere. Bu arabada E T S'de güzel modifiye seçeneklerimiz mevcut. Dış mevcut. Dış modelleme bakımından güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Yani dıştan bakınca gayet güzel ama içeride maalesef ki aynı şeyi söylettirmiyor bize Ford Connect. Hala Connect diyorum. Ulan gerizekalı, çık oradan da millet park etsin. Gerçi suç bir tek onlara değil ki. Neyse, bizi bağlamıyor kardeşim. Sonuçta bekleyenler biz değiliz. Biz yolumuza devam edebiliriz. Şöyle gazlayalım birazcık. Arabanın hakkını verelim. Biraz da Assetto Corsa'da bakacağız. Hız konusunda, yol tutuşu konusunda, frenleme konusunda, modifiye konusunda, modelleme konusunda her şeylerine teker teker bakacağız. Yani bana sorarsanız modelleme konusunda E T S iki dışarıda güzel, içeride kötü yapmış. Şöyle yol tutuşu konusunda bakacak olursak güzel yanlıyor ha, fena değil. Bak bak bak. Ey yavrum benim be. Anasını sattım adama vuruyorduk. Anasını sattım tıra, anasını sat. Oğlum herkese vurdurma lan. Yolda yolakta adımızı çıkaracak, kepaze edecek bizi buralara ya. Aracımızda bu arada air süspansiyon da var gördüğünüz gibi, hem basmalı hem kaldırmalı. İster bas ister kaldır, ister yak ister söndür, size kalmış yani. Baba yak. Varsa çekmemi istediğiniz video fikirleri, onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben her zaman video fikirlerini açığım ama konularıyla beraber yazın. Hani bu videoda şunları bunları yap, böyle böyle bir konusu olsun diye belirtin. Bu seride de çekmemi istediğiniz arabalar varsa, geçmiş videolara bakıp çekilmediyse yazabilirsiniz. Bu serinin bu beşinci mi altıncı mı yedinci videosu mu ne olması lazım? Tam olarak ben de hatırlamıyorum. O kadar uzun zaman oldu ki bu seriyi yapmayalı. Yani ben bile böyle bir serinin varlığını unutmuştum. Oh, nereden geldin aklıma? Aklıma gelen yeri de söyleyeyim. Benim Discord'umda video öneri diye bir kısım var. Oraya Miraç yazmıştı. Miraç'a da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Ford Tourneo E T S iki versus Assetto yazmış. Onu yazınca böyle bir serim olduğunu hatırladım ve çekmeye karar verdim. Teşekkürler Miraç. Miraç'a bir alkış alalım abi.
Bravo patron. Alkış! İşte bu! Aslına baktığınızda basit bir video fikri ama güzel bir araba tercihinden dolayı çekmeye karar verdim. Eğer normal bir E T S iki videosu çekmemi istiyorsanız video konu bulmanızı önemli rica ediyorum sizlerden. Çünkü konusu olmayan video etsiz dürüme benzer arkadaşlar. Etsiz dürümü de yediniz mi bilmiyorum. Durumu olmayanlar beni anlayacaktır. Yani lavaşı böyle sarıp içine yeşillik atıp yediğiniz zaman ne doyuruculuğu oluyor ne güzel bir tadı oluyor. Bunlar ne yapıyor? At mı taşıyor kardeşim ya? Transportus Caballera. Atın adı Caballera mı kardeşim? Hadi bas biraz anasını sattığımın lavuğu seni. İlla böyle raconu kestirecekler kendilerine. Ama unutmayın ki biz racon değil kafa keseriz. Kazadan da böyle kurtarırız yani ha. X. Şöyle ışıkları bekleyen enayileri bir geçelim kardeşlerim. Bu modları nasıl kurduğumu soranlar da oluyor. Mod kurulum videosunu da kanala yüklemiş atmış durumdayım. Onları da gidip kanaldan izleyebilirsiniz. Her E T S iki kanalının neredeyse en az bir kere çektiği video diyebilir miyiz bu video tarzı için? Şurada bir yan verirsek o kadar tatlı olur ki onnosunu satayım oğlum lan. Ya bu Ford, Ford Connect güzel bir şey ya. Şuradan bir daha yan verirse. Ooo! Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar ben deli miyim? Evet, top speed denememize de başlamış bulunmaktayız kardeşlerim. yüz yetmiş sekiz, yüz seksen diyebilir miyiz? Bence deriz. yüz sekseni de gördük. Anna, yol bitti, yol bitti, yol bitti, yol. Aç, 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 aç. Onosunu satayım. Adamı gişelerden geçirdik. Şimdi sıra bizde. <laughs> Kırmızı golf intikam videosu arkadaşlar. <laughs> Oğlum burada bu yoğunluk ne lan böyle? Biz bu yoğunluğun içinden geçeriz bak. Oy! Senin ananı severim. Tam adamların içinden geçecektik. Adamlar bize geçirmiş bulundu ama sağlık olsun, kaldığımız yerden devamla kardeşla. Ben konuşurken makas atamıyorum. Paslanmışım, yaşlanmışım artık. Yani beni de anlayın arkadaşlar. Yaşlılık zor iş, kulaklarım ağır diyor. Bazen ne dediğimi unutuyorum. Paslanmışım, yaşlanmışım demiş miydim hatırlamıyorum ama unutkanlık işte, ne yaparsınız? Burada sağdan mı çıkacaktık lan? Ay anasınız. Biraz da yol tutuş testine bakacak olursak, yani şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla yol tutuşunda bir problem yok arabanın. Gayet güzel tutunuyor, yapışıyor. Tabi biraz kayabiliyor ama bu kadarı da normal çünkü fazla yüksek hızlarda viraj almaya çalışıyoruz. Burada kaza mı oldu? Gerizekalı gitti tırın altına girdi. Aptal, o büyük araç dönüşü tabii ki zor olacak. Bazı insanların gerçekten beyni çalışmıyor. Bu bir yapay zeka olabilir ama sonuçta insanlara bakarak uyarlandığı için yani güzel kodlamışlar. Onları da buradan tebrik ederim. O köpek miydi lan? Bazen halüsinasyon gördüğümü düşünüyorum. Köpek falan yok orada. Aa, yine trambolinciler. Allah'ım her yerde trambolinci var bu aralar. Millet birbirini zıplatmanın derdinde ya. Tövbe estağfirullah, tövbe tövbe. Oy. Neyse birazcık yanladık, kendime geldim, enerjim yerine geldi, görüyor musunuz? Bak bak onno. Şimdi size modifiyesini göstereyim, Assetto'ya geçeyim. Öncelikle İzmir tarzı basık var, bir de tamamen basık var. Onları göstereyim. İki farklı motor seçeneğimiz var. Buradan istediğimiz renkleri ayarlayabiliyoruz ve ayrıyetten de kaplamalarımız mevcut. P T T, taksi, polis ve black line olarak.
Ben Blackline'ı severim. Bol bol jant seçeneğimiz de mevcut, böyle onları da göstermek istiyorum sizlere. Jant seçenekleri konusunda da zengin bir aracımız var burada. Yani her telden jantımız mevcut kardeşlerim. Gelin buyurun, beğendiğinizi alın geçin. Ben D F Z altı jantından yanayım. D F Z altı iyidir abi. Yan basamağımızı koyabiliyoruz. Kapılarımızı plastik ya da normal boyalı yapabiliyoruz. Ben tabii ki de boyalı yapacağım. Kaput maskesi takabiliyoruz. Ön tarafı blackline mercekli veya merceksiz. Hani kendi kafamıza göre ayarlayabiliyoruz. Ben mercekliden yanayım abi. Ön tamponu colored blackline veya plastik yapabiliyoruz. Ön tamponu da blackline yapalım. Öne lip ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi tatlı bir görüntü katıyor. Yukarıya bagaj tavan koyabiliyoruz. Spoiler ekleyebiliyoruz. Spoiler da güzel bir hava katıyor gördüğünüz gibi. Tabi siyahı daha güzel oturacağını düşünüyorum. Arka tarafa boyalı veya plastik tampon takabiliyoruz. Tabii ki de boyalıyı takacağız. Arka basamak var, difüzör var ve egzozlar var. Tabii ki de difüzörü takacağız abi. Yani bu da soru mu? Araba difüzörlü olacak, modifiyeli olacak. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tabii orası size kalmış. İç kısımda da direksiyon var. Buraya işte koltuğa bir şeyler atabiliyoruz vesaire. Modifiyemizi bu şekilde bu aracın. Hemen size şöyle dışarıdan bir göstereyim. Aracı ama ben basık kullanmanızı çok önermem. Çünkü altının vuracağını düşünüyorum ben basıkken. O yüzden arabayı yüksek kullanmanız sizin için çok daha iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi gelin Assetto Corsa'da bakalım bir de. Ve Assetto Corsa'mızda da Ford Tourneo'muzda karşınızdayız. Gördüğünüz gibi böyle bir Ford Tourneo Courier'ımız var. Yani bana sorarsanız görünüş olarak Assetto Corsa'daki Ford Tourneo E T S'ninkinden çok daha güzel. Çünkü beni bu farlar var ya, farlar kendimden aldı. Aşırı güzel gözüküyor farları şu anda gördüğünüz gibi mercekli tasarımlı bir farları var. Mustang farları gibi. O yüzden kendi şahsi tercihim benim şu anda Tourneo'dan yana. Gördüğünüz gibi bayağı da iyi duruyor abi. Merceklere bakar mısın? Aşırı agresif bir araba olmuş. Şöyle arabanın içine de geçelim. İçeride de böyle bir görüntü bizleri karşılıyor. Yani iç konusunda ben nereye tutuyorum ya? E T S ikiden çok da bir farkı yok. Hatta E T S ikiden biraz daha kötü de yapılmış diyebilirim. Şuradaki açıklığa falan bakarsak. İki oyunda da dış görünüşü güzel, iç görünüşü biraz sıkıntılı olmuş. Sese gelecek olursak sesi ben Ford Transit'in sesini almışlar gibi hissediyorum şu anda. Şu sese bakar mısın abi? Bu bildiğin Transit sesi değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Bu Tourneo'nun sesine pek benzemiyor ama çok da kötü değil. Sonuçta dizel araba sesi. E T S ikideki ses biraz daha güzeldi bana sorarsanız. Yol tutuşu olarak zaten E T S ikiye oranla Assetto'nun biraz daha güzel olur. Çünkü bir tır oyunu değil, direkt araba oyunu olduğu için yol tutmasında biraz daha güzel olacağını zaten biliyordum ben Assetto Corsa'nın. Oy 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 oy, buradaki kayınca tam kayıyor lan. Abi teker kırıldı abi.
Abi geldiler abi.
Aracımızda fazla bir jant seçeneğimiz mevcut değil. Yani tek jant koymuşlar. Modifiye olarak E T S iki yine daha zengin olmuş yani Assetto Corsa'ya oranla bana sorarsanız. Bari bu sefer yukarıya doğru gidelim. Yani genel olarak baktığımızda evet, dış görünüşünde Assetto Corsa'daki modumuz biraz daha güzel gözüküyor ama genel puanlamada E T S ikideki Ford modu Assetto Corsa'daki Ford modundan bence güzel olmuş. Sizlerin yorumları Nasıl? Bana da onları yorumlarda siz yazarsınız. Kendi fikir ve görüşlerinizi de mutlaka söylemeyi unutmayın. Sonuçta burada herkes kendi fikrini söyleyebilir. Kimse kimseye zorla bir şeyi sevdiremez. Yani ben bu sefer de iki mod arasında E T S iki modunu tercih ediyorum. Şöyle bir el freni de çekelim kardeşlerim, bakın. Çekince bayağı kayıyor lan. Arabanın ama gazlarken verdiği hissiyat güzel bir hissiyat. Böyle güçlü bir sürüş hissiyatı veriyor bizlere. Bu arada frene bastım mı ne güzel kayıyor lan öyle. Şurada ufak bir el freni daha verelim bakalım. Hadi bakayım. Baba Ford Tourneo'yla da yanlamadık demeyiz la kardeş la. Gidiş olarak yine güzel bir araba. E T S ikidekine yakın bir gidişi var. Zaten Ford Tourneo'dan da böyle uçmasını bekleyen yoktur herhalde. Oo, bu arada önemli bir detay fark ettim. Bak bak bak, görüyor musun? Bak kadrana bak bak. Artı beş bin puan alıyor şu anda bizden. Assetto'dakini seçmeyen vatan hainidir. <laughs> Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu arada dağ yollarında da güzel bir gazlama oluyor böyle sizlerle. Kaza yapana kadar devam edeceğim kardeşim. Hadi bakalım. Kaza yaparsam video biter. Challenge'ımıza da giriş yaptık buradan. Çift seri birden. İki seriyi birbirine karıştırdım. Oğlum harbi güzel gidiyor ama bak virajları iyi oluyor. yüz onla alıyoruz lan. Yani arabanın da hakkını vermek lazım. Mo- emeği geçenlerin ellerine emeklerine sağlık. Allah'tan bariyerler gerçek değil var ya, bariyerlere çarpa çarpa nasır tutardık. Oğlum yan veriyor, yan veriyor. Oba! Kaza yaptık sayılır mıyız? Ben de hala bir yere vurmadım. Sonuçta bariyerler gerçek değilmiş. Şöyle hızımın sonuna kadar çıkmak istiyorum da galiba onun için biraz yanlış bir yol tercih etmişim. Ama olsun, bizim zaten amacımız her zaman sınırları zorlamak olduğu için şu anda da bu yollarda sınırları zorlayacağım. Hızlıyız ama yokuş aşağı birader, gördüğünüz gibi yokuş aşağı kaptırdık gidiyoruz. Araba yüz sekseni yüz doksanı geçti. iki yüz yaptı. İşte bu. iki yüz viraj alıyor lan arabaya bak lan. Onusunu satayım, o dağları delmeye geliyor. Aaaa! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum lan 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 lan. Lan, lan. Cehenneme gidiyorum.